Madem mezhebe uymuyorsun, o zaman Kur'an'a uy. Kur'an açık bir şekilde sana alime tabi ol diyor. Bana yönelen kimsenin yoluna uy diyor. Bilmiyorsanız alimlere sorun diyor. Sen diyorsun ki ben alime sormam, kendim hüküm veririm. Burada çok ciddi bir arıza yok mu?
Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sağlığında hiçbir mezhep yoktu. Şiilik de yoktu, Sünnilik de yoktu. Dört halife döneminde de hiçbir mezhep yoktu. Eğer öyleyse bu mezhepler ne anlama gelir? Hazreti Muhammed'in vefatından sonra ortaya çıkan, hatta dört halife döneminden sonra ortaya çıkan, altını çizelim, beşeri oluşumlardır. Mezhebin tanımını yaparsak ister Şii olun, ister Sünni olun, yerinizi bulabilirsiniz. Mezhepler din anlayışındaki farklılaşmaların kurumsallaşması sonucu ortaya çıkan beşeri oluşumlardır. Kur'an herhangi bir mezhepten söz etmez. Hazreti Muhammed'in sağlığında da herhangi bir mezhep olmadığına göre buradan çıkan sonuç nedir? Mezhep ve herhangi bir kimsenin Müslüman olması için herhangi bir mezhebe, meşrebe, tarikata bağlı olması diye bir zorunluluk söz konusu değildir. Eğer biz mezheplerin beşeri oluşum olduğunu iyi anlayabilirsek o zaman bu mezhep çatışmasının ne kadar anlamsız olduğunu da görebiliriz. Madem ki Müslüman olmak için herhangi bir mezhebe, meşrebe gerek yok, o zaman mezhepleri yok edelim diye düşünebilirsiniz. Ben de size derim ki sorun mezheplerden değil, mezheplerin dinin yerine konulmasından kaynaklanıyor.